75,45, yıllık %3,37. Şimdi az önce İlke ile konuştuğumuz zaman daha önce yapılan anketler hep böyle %75'in altında, bir yarım puan ama %75'i geçmez bir öngörüsü vardı ama bu öngörüleri biraz aştığımızı görüyoruz gibi.
Evet.
Nasıl bir değerlendirme yapabiliriz?
<coughs> Emre Bey, şimdi tabii anketlerde %75'in altı görünüyordu. İlke Hanım da söyledi. Ama geçtiğimiz ay içerisinde Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın düzenlemiş olduğu o yılın ikinci enflasyon raporu toplantısında kendisine enflasyonla ilgili tahminler sorulduğunda Merkez Bankası'nın Mayıs ayında %75-76 seviyelerinde bir enflasyonda zirve beklediğini söylemişti. Dolayısıyla her ne kadar anketlerde 75'in altında görünse de Merkez Bankası Başkanı'nın o soru cevap kısmında, enflasyon raporu soru cevap kısmında söylediği rakamın tam ortasındayız. Yani o da %75-%76 seviyelerinde bekliyoruz enflasyonda zirveyi demişti. Kabaca tam işte ortasına geliyor 75-45. O zaman hani çok böyle beklentilerimizi şaşırtan bir enflasyon rakamıyla karşı karşıya değiliz. 3 aşağı 5 yukarı beklediğimiz bir yıllık enflasyon gördük. Aylık enflasyon tarafı yani %3'ün altında kalabilse çok iyiydi. %3'ün altında kalması psikolojik olarak bizim bundan sonraki aylık enflasyonun ana eğilimi beklentilerimizi yönlendirmek açısından iyi olurdu. Öyle olmamış. Orada özellikle aylık tarafa baktığımızda, aylık fiyat gelişmelerine baktığımızda giyim, ayakkabı, konut ve eğitimin güçlü bir şekilde enflasyonu yukarı ittiğini görüyoruz. Bir de buna tabii lokanta ve oteller eşlik ediyor. Ortalama tüfe aylık 3.37. Bu saydıklarımdan giyim, ayakkabı onlara yaklaşmış 9.6. Konut 7 civarında, 7,08. Dolayısıyla yani yıllıktan daha ziyade aylığa baktığımızda da esas hani beklenti üstü gelen ve beni de acaba Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahminini yakınsar mıyız sorusunu güçlendiren veri bu aylık enflasyon verisi. Çünkü TÜİK bu veriyi açıkladıktan sonra biz önümüzdeki bir hafta içerisinde Merkez Bankası'nın enflasyon değerlendirmesini okuyacağız. Merkez Bankası da en son Para Politikası Kurulu toplantısında aylık enflasyonun ana eğilimi meselesine vurgu yapmıştı. Daha öncekilerde olduğu gibi. Orada da işte bu talebin, yurt içi talebin direnci meselesi vardı. İşte yurt içi talep yoğunluklu olarak giyim ve ayakkabı tarafında kendini belli ediyor. Tabii orada diğer dayanıklı tüketim malları vesairede de kendini belli ediyor. Yani bu aylık enflasyon verisi iyi olmadı %3'ün üstünde. Yani dediğim gibi yıllıkta zaten 3 aşağı 5 yukarı kestiriyorduk ama aylık eğilim açısından baktığımızda iyi olmadı. Bir de bizim çekirdek enflasyon dediğimiz bu enerji ve gıda harcamalarını çıkartarak baktığımız bir enflasyon var. Çünkü biliyorsunuz enerjiyi kontrol edemiyorsunuz. Küresel fiyatlara bağlı. Gıda harcamaları da gıdanın bir esnekliği yok yani. Mutlaka satın alırsınız gıdayı da hayatınızda Enerjiyi ve gıdayı dışarıda tuttuğumuz çekirdek enflasyona baktığımızda da orada da 3,77'yi görüyoruz. O da çok güçlü bir rakam. Bu da talebin, iç talebin hala güçlü olduğuna işaret eden önemli bir gösterge. Dediğim gibi yani enerjiyle gıdayı niye çıkartıyoruz? Çıkartarak bakıyoruz. Enerji fiyatlarını biz belirleyemiyoruz. Küresel belirleniyor. Gıdada da ya fiyatlar arttı satın almayayım demiyorsunuz. Hayatınızı devam ettirmek için gıdayı da satın alıyorsunuz. Bu ikisinin ikisi hariç TÜFE'ye baktığımızda orada da güçlü bir artış var. Demek ki iç talep hala canlı bir şekilde devam ediyor. Bu verilerden bunu anlıyoruz. Ama önümüzdeki aydan itibaren bakalım yaş sebze ve meyvenin sisteme dahil olması, fiyatlardaki gerilemeyle beraber gıda enflasyonu her yıl bu mevsimlerde olduğu gibi aşağıya çekmeye başladığında aylık enflasyonda hangi seviyeleri göreceğiz?
Evet.
Artık onu takip edeceğiz.
Şimdi biraz sonra Metehan Demir'e de görüşlerini soracağım bu rakamlarla ilgili ve en çok artışın listede ilk sıralarda yer alan kalemlerin. Ama bir yandan da tabii ki beklenenin üstünde yıllık ve aylık, yani %3'ün altında olsaydı biraz daha belki rahatlatabilirdi dediniz Levent Yılmaz. Şimdi Merkez Bankası öngörülerin neredeyse bir puan üstünde bir oran açıklandığı için acaba bir sıkılaştırma tedbiri yeni bir alabilir mi? Yoksa biraz daha mı beklenir önümüzdeki aydaki farkla ya da bir fark olur mu? Çünkü en yüksek seviyeyi bu ay görmesi öngörülüyordu. Şimdi hedefler birazcık böyle yükseğe doğru çıkmış gibi görünüyor. Yakın bir dönem içerisinde, yani şu ay içerisinde yeni bir sıkılaştırma tedbiri olur mu sizce?
Şimdi biz konuşurken Sayın Bakan Şimşek de tweet attı. En kötüsü geride kaldı diyor Sayın Bakan. Geçmiş 12 ayın birikimli etkilerini içeren yıllık enflasyonda en yüksek seviyeyi bu ay gördük. Enflasyonla mücadelede geçiş dönemi böylece tamamlandı. Dezenflasyon sürecine giriyoruz diye bir tweet attı. Biraz da uzun ama hani ben o baş kısmını okuyayım.
Evet.
Söylediğimiz gibi en yüksek enflasyonu gördük bu yıl için. Bundan sonra hızlı bir şekilde baz etkisiyle düşecek. İlave sıkılaştırma adımı gelir mi? Yani biz sıkılaştırma iki, daha doğrusu üç başlıkta inceleyebiliriz. Bir tanesi parasal sıkılaştırma. Yani ilave faiz artışı gelir mi? Gelmez. Faizde biz bence zirveyi gördük. Zaten Merkez Bankası Başkanı da bunu açıkladı. İkincisi miktarsal sıkılaştırma. Onu görürüz. Zaten piyasadaki fazla Türk lirası likiditesinin çekilmesi için Merkez Bankası dönem dönem ilave adımlar atıyordu. En son geçtiğimiz para politikası kurulu toplantısından sonra zorunlu karşılık oranlarını artırarak 550 milyar TL'ye yakın parayı sterilize etti, piyasadan çekti. Yenisini de görürüz muhtemelen. Çünkü güçlü bir döviz girişi var.
Üçüncüsü de maliye politikası tarafı. Orada da geçen hafta bir etkinlikte konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek şunu söylemişti. Eğer Merkez Bankası ihtiyaç duyarsa piyasadaki fazla Türk lirasını çekmek için hazine olarak ihtiyacımız olmadığı halde daha fazla borçlanma yapabiliriz demişti. Ben bir sıkılaştırma adımı olarak hazinenin ilave borçlanma yapabileceğini değerlendiriyorum. Artı her ne kadar bir süredir çok dillendirilmese de konuşulmasa da ben bazı vergi düzenlemeleri bekliyorum Emre Bey. Özellikle artık Temmuz ayından sonra, yani Haziran ayı enflasyonunu da gördükten sonra biz Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında ben ilave vergi adımları bekliyorum. Bunların bir kısmının özellikle ÖTV tarafında ithalatı kısıcı etki yaratmak üzere kurgulanacağını tahmin ediyorum. Çünkü iç talep çok güçlü. Bu iç talebin önemli bir kısmı da ithalata dönüyor. Çok ciddi ithalatımız arttı. En son açıklanan dış ticaret verisine baktığımızda dış ticaret açığı aylık 10 milyar dolara kadar yükseldi. Bu önemli risk sinyalidir, bizim açımızdan risk göstergesidir. Ben önümüzdeki dönemde bir parasal sıkılaştırma adımı, miktarsal sıkılaştırma adımı yerine ağırlıklı olarak maliye politikasından güçlü bir adım geleceğini değerlendiriyorum.